Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Dolar tarafında 18.28 bölgesinde hareketliliğe hepimiz şahit oluyoruz. Altın tarafında saç başı olan insanlar var. Bunlara gerek olmadığını, panik yapılacak bir durum olmadığını belirterek, altını çizerek yayına başlamak istiyorum. Arkadaşlar altın tarafını ayrıca konuşacağız. Dolar tarafından başlayalım. Dolar tarafından başlamak istiyorum. 18.28 seviyesine kadar tırmandığına hepimiz şahit oluyoruz. Ve bunu çok öncesinden beri ben sizlere anlatıyorum. Bakın arkadaşlar, dolar tarafında bazen yatay hareketlilikler, bazen yukarı yönlü, bazen aşağı yönlü hareketlilikler oluyor. Ama şu özellikle dönemlerimizde sert hareketlerin olmasının sıkıntılı süreci başlatacağını söylemiştim. Hükümet tarafı sert hareketlerden çok zarar ettiğini, özellikle seçmen tarafında oy kaybına sebep olduğunu, sert şekilde yükselişinde, sert şekilde düşüşünde sebep olduğunu artık öğrendi. Bunu özellikle 21 Aralık'taki, geçtiğimiz yıl 21 Aralık'taki düşüşten sonra bir kez daha anladığını hepimiz biliyoruz. Şu noktada hükümet tarafı ne yapıyor arkadaşlar? Doların seyrini yavaşlatıyor, frenletiyor. Yani dolar şu an yukarı yönlü sert gitmek istiyor ama bu noktada Merkez Bankası müdahaleleriyle, ufak dokunuşlarıyla doları bir şekilde yavaş yükseltiyor. Bakın arkadaşlar, şu rampa olarak görün, bir yokuş görün ve nasıl yavaş geldiğini, eğimin nasıl yavaşladığını görüyorsunuz. Eğimi azaltmaya çalışıyor. Yoksa buradan dik bir şekilde yükselmesini de bilir dolar tarafı, müdahale olmasın. Bunu yapacak, bunu istiyor çünkü piyasa. Ama şu an için dolar tarafında yatay hareketliliğin olduğunu görüyoruz. Ama yatayında biraz yukarı perdeden olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Çünkü kırılan bölgeyi hepimiz biliyoruz. 18 kırılmış. Bugün 18.28, yani 30 kuruşluk bir yükseliş var arkadaşlar. Az değil. Tamam, zamana yayıldı bu yükseliş ama sonuçta yükselmeye devam ediyor. Benim uzun zamandan beri dolar tarafında anlatmaya çalıştığım sizlere hep buydu. Ya arkadaşlar korkmayın, yapılacak çok şey var. Elbette ki zaman içerisinde değişiklikler olacak. İnsanlar farklı noktalara gidecek, evrilecek. Ama eninde sonunda dönüp dolaşıp geleceğimiz nokta aynı şeyler, aynı şeyleri konuşuyor olacağız. Çünkü abi bir noktada değişiklik istiyorsak, bir noktada gerçekten düzelme istiyorsak sonuna kadar giden bir düzelme, sonuna kadar giden bir yenilik, yani reform gerekiyor diye altını çizerek anlatıyorum. Ama bakıyoruz hala aynı düzen üzerinden yeni dokunuşlar yapmaya çalışıyoruz. Bu sadece zaman kazandırıyor. Yani köklü baştan aşağı değişiklik olmadığı sürece biz bu noktada Döner dolaşırız, yine aynı şeyleri konuşuruz sevgili dostlar. Sizin özellikle dolar TL tarafındaki beklentileriniz nedir? Hükümet seçim öncesinde nasıl hareketler yapacak? Bunları yorumlarda belirtirseniz arkadaşlar bizler de birbirimizle beyin fırtınası yaparız. Birçok arkadaşımız birbirleriyle sohbet ortamında, yorum havasında konuşuyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor. Ben de yorumları okuyorum ve bir şekilde elimden geldiğince müdahil olmaya çalışıyorum ama şunu da atlamayalım arkadaşlar. Ben yanıltıcı olabilirim. Söylemiş olduğum, yazdığım noktalarda insanları yönlendiriyor olabilirim. O yüzden yazıyla özellikle yazmayı fazla yani kendime şey görmüyorum arkadaşlar. Yani sizlere nasıl söyleyeyim? Etik bulmuyorum diyebilirim. O yüzden yavaş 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 siz yorumlarda devam edin ki ben elimden geldiğince sizlerden okuduklarımı videolarımda işlemeye çalışayım diye sizlere söylemek istiyorum. Diğer taraftan arkadaşlar herkesin beklediği bu yayında da özellikle panik olmamanız gerektiğini söylediğim nokta altın. Abi altında ne var? Altın tarafı gerçekten sıkıntılı süreçlerde olduğunu, saç baş yoldurduğunu herkes anlatıyor. Ama bizim söylediğimiz nokta 1620'ye kadar bir düşüş çok normal diye karşılayacağımız seviye olarak çizdik. Ama öncesinde 1660 desteği burada duruyor. Yani arkadaşlar 1660 desteğini aşağı yönlü kıracak mı bakacağız. Bunu seyredeceğiz. Bu piyasa özellikle bugün kapanışta kendisini ne kadar belli edecek bunu göreceğiz. Ama ben şunu uzun zamandır sizlere anlatıyorum. Altın ons tarafında geri çekilmeler olacak. Altın ons tarafında geri çekilmeler, düşüşler çok normal karşılanacak. Çünkü FED tarafından yapılan açıklamalarda baktığımızda insanları artık altının düşeceği noktasında ikna etmeye çalışsalar da altın yönünden insanları bezdirseler de faizle bir şekilde doları güçlendireceklerini anlatsalar da abi altın yükselecek. Benim düşüncem bu yönde. Katılırsınız, katılmazsınız, orası size kalmış bir durum. Ama arkadaşlar altının döneceği noktayı sizlere seviye olarak söylemekten ziyade 21-22 Eylül tarihlerini takiben altın ons artık düşüşünü tamamlamış ve yukarı yönlü hareketlerini başlatmış olabileceğini düşünüyorum. Çünkü o günler FED toplantıları, o günlere kadar piyasa bir şekilde fiyatlayacak, bir şekilde düşüşler olacak. Önden düşüyor, piyasa hep düşüyor. Ama FED bunu karşılayamazsa, almış olduğu faiz kararları düşük kalırsa tekrar altın toplanmaya başlar ve 1750 seviyelerine doğru hareketliliğini başlatır arkadaşlar. O da hangi tarihlere denk geliyor? 22 Eylül haftasına doğru denk geldiğini hepimiz biliyoruz. Yani hatta o noktalara da şöyle çizelim arkadaşlar. O noktaları da bir şekilde çizelim ki o noktalara geldiğimizde de ne olmuş ne bitmiş bakalım arkadaşlar. Yani şu bölge aralığında tekrar bu noktalara gelebilecek miyiz? Bu bölgeleri görebilecek miyiz? Bu da bizim için önemli bir nüans kaynağı olsun. Bu bölgeye doğru gelirsek bakarız arkadaşlar. Ha, söylediklerimizde bir şekilde bu yöne doğru toplanmış. Yok, piyasa aşağı yönü devam ederse o zaman ayrı bir şekilde pozisyon alırız. Ama ben uzun zamandır söylediğim bir şey vardı. Özellikle gram altın yatırımcısı ve gram altın almak isteyen birçok kardeşimiz var.
Dolar zaten düşmüyor da altın ons bir şekilde bizlere fırsat verirse çok güzel olur diye birçok kez söylemişimdir. Yani bu artık dua gibi kabul mü oldu bilmiyorum. Altın ons çok güzel düştü. Gram altında 980 seviyelerin altına kadar bir alım fırsatını bize verdi ve bu bölgeleri yaşattılar arkadaşlar. Şu an 980 bölgesinin üzerine tutunmaya çalışıyor. Aynı ons gibi. Ons 1660 bölgesinin altına düştüğü sürece gram altında buradan 958 seviyesine kadar bir alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum. Ama ben hep söyledim abi, 1000 liranın altına düştüğü her noktada parçalı şekilde değerlendirilebilecek bölgeler olduğunu düşünüyorum. Şu an gram altındaki hareket ve özellikle ons kaynaklı. Bakın abi, onstaki düşüşle gram altını zaten görüyorsunuz. Çarpan olduğu için direkt etkisini gösteriyor. Bu noktada da abi şöyle bakalım. Buradaki düşüş seviyesi 1690'dan 1660'a 30 dolarlık seviyenin buradaki 15 dolarlık yükselişi arkadaşlar tamamıyla şöyle söyleyebilirim sizlere, tepki yükselişi olarak kalabilir. Yani 1620'ye kadar düşüş derinleşebilir. Eğer öyle bir durum olursa panik yapılacak herhangi bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Sadece yeni alım fırsatı olarak karşımıza çıkar. Yeni alım yapacak kardeşlerimin özellikle tetikte olması gerekiyor. Çünkü bu piyasanın nereden döneceğini, nerenin dip olduğunu kimse bilemez. Bakın altını çiziyorum, bir kez daha söylüyorum. Nerenin dip olduğunu kimse bilemez. Bunun iddiasını eden varsa da buyursun etsin abi. Ben kesinlikle dip şurasıdır, en tepe şurasıdır, ben bunları bilirim diye kesinlikle iddiam yok. Sadece en uygun, en makul bölgeden değerlendirip güzel noktalardan da satış yapabilirsem, kar realize edebilirsem benden iyisi yok. Ben bunu bilir, bunu söylerim sevgili dostlarım. Ben uzun zamandır da bunu anlatıyorum ve bunun üzerinde de durmaya çalışıyorum. Takipçilerimi de en azından en az kaybeden kitlenin arasında tutmaya çalışıyorum. Bakın abi, gümüşte de yapacağımızı yaptık. Güzel şekilde yükselişi gördük. Burada düşüşte değerlendirdik. Tekrar düşüş olursa yeni alacak arkadaşlara fırsattır. Ama bizim gümüşteki yukarı yönlü beklentilerimiz elbette devam ediyor. Ama şunu da unutmayalım arkadaşlar. Ben gümüşte çok öncelerden beri varım. 5-6 TL seviyelerinde de birçok arkadaşımızın almasına belki de yapmış olduğum yorumlar sebep olmuştur. Bu noktada şunu söylüyorum. Abi gümüşte de 13-14 seviyeleri çok rahat bir şekilde görebileceğimizi ben düşünüyorum önümüzdeki aylarda. Ama bu da size alım ya da satış tavsiyesi kesinlikle değil arkadaşlar. Bu noktada kendiniz düşüşü değerlendirirseniz fırsat olarak görürsünüz. Bu tamamen kendinize ait arkadaşlar. Yani ben bir sorumluluk alacağım bir durum yok burada. Özellikle altın ve gümüş tarafında altın isterek bir kez daha söylüyorum ki yani önümüzdeki aylarda piyasa mutlaka fiyatladığını geri verecektir. Çünkü çok yüksek faiz beklentileri var ama bu faiz beklentileri karşılanmadığı sürece altın, gümüş, emtialar yükselmeye devam edecektir. Dinlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.